Durumu ve izlenimlerini aktarmak üzere hazır. Bizi bekliyorlar ve az sonra sözü vereceğiz hem Özlem'e hem de Samet'e. Az önce de söylediğim gibi depremle birlikte mucizeler de yaşadık, hem de çokça. Umarız daha da çoğalır sayı. Umudumuz, temennimiz bu. O mucizelerden biriydi Buse. Enkaz altında kurtarılmayı beklerken kurduğu cümleyle sesini duyan herkesi çok derinden etkiledi. Üzerinde beton yığınları vardı. Yerinin tespit edilebilmesinin ne kadar zor olduğunu o da biliyordu. Ekiplere yardımcı olabilmek için siz köpekleri salın, ben kedi sesi çıkarayım dedi. O konuşmadan çok kısa bir süre sonra Buse'nin yeri tespit edildi ve Buse üzerine yıkılan binanın altından dokuz buçuk saat sonra sağ çıkarıldı. O mucize öyküyle başlıyoruz ana habere.
Ses kes.
Tamam Buse, çok güzel bir fikir bu. Köpekleri salacağız, sen de kedi sesi çıkartacaksın.
Geliyoruz Buse, geliyoruz. Dayan.
Enkaz altında sesini telefonla duyurdu. Depremin sembol ismi oldu.
Aşkım iyi misin? Aşkım dayan, dayan. Az daha dayan.
Buse Has Yılmaz depremden dokuz buçuk saat sonra enkazdan sağ çıktı.
Köpeği görmüş. Köpeği görmüş.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda. yirmi sekiz yaşındaki Buse Has Yılmaz depreme kontrole gittiği diş doktorunda yakalandı. altı virgül altı büyüklüğündeki depremde Buse'nin bulunduğu bina yerle bir oldu. Buse ve annesi enkaz altında kaldı.
Bu binada oturmuyor değil mi normalde?
Hayır, diş kontrolüne geldi.
Diş kontrol için evet. Geliyor. Kaçıncı kattaymış?
İki.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli kurtarılmayı bekleyen Buse ile telefonda konuştu.
Sana söz verdik.
Abi sesleri geliyor.
seni Oradan inşallah çıkartacağız. Tamam.
Aşkım sakin ol.
Az sabret. az Sabret.
Buldular seni.
Tamam Buse, çok güzel bir fikir bu. Köpekleri salacağız, sen de kedi sesi çıkartacaksın.
Çok geçmeden Buse'nin bulunduğu bölge tespit edildi, çalışmalar orada yoğunlaştı.
Buse duyuyor musun? Ne dediğimizi duyuyor musun? Elma diye bağırıyor.
Buse biz buradayız, sakın korkma. Zeminin girişinde bir kapı varmış. Alüminyum kapı.
Asansör, kapısı.
Kap Asansör kapısına benziyor mu?
Yaşam koridoru açılarak Buse Has Yılmaz enkazın altından dokuz buçuk saat sonra kurtarıldı.
Köpeği görmüş. Köpeği görmüş.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Bir, iki, üç. Çek abi, çek, çek, çek.
Geldi, geldi, geldi.
Çek abi. Çek, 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 çek.
Buse'nin ilk işi kurtarma ekiplerine annesini sormak oldu. Ne var ki annesi onun kadar şanslı değildi. Acı haberi kimse söyleyemedi.
İyisin. İyisin Buse, tamam, bir şey yok. Tamam. Annen dışarıda. Annen dışarıda Buse.
Çıkardık. Çıkardık kardeşim.
Bir şey yapamadım. Ben kendisini daha görmedim.
Bakan Pakdemirli, Buse Has Yılmaz'ı tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti.
İyisin ya, aslan gibisin, çıktın.
Annem gitti.
Doğru, doğru, haklısın, haklısın. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Az önce bilgisini verdik.
Sana, Sana sabırlar diliyorum.